Arkadaşlar hepinize selam. Bugün beni motive eden tüm videoları derlediğim bir tane oynatma listesi hazırladım. Bu videolar beni çok fazla motive etmişti. Ben de dedim ki bunları bir oynatma listesine kaydedeyim. Hem kendim ira-, motivasyonum azaldığı zaman izlerim, hem de sizin de motive olmanız için size de yararlı olacağını düşündüm. Şimdi başlıyorum bu videolardan bahsetmeye. İlk olarak burada gördüğünüz Atakan'ın Uni yüz bir kanalında Atakan'ın attığı bir video. Bu videoyu yeni attı. Hatta iki gün önce attı bu videoyu. Bu video beni aşırı motive etti. Yani bir insanın gün haftada yüz saat çalıştığını görmek, yani insanın da yapası geliyor. Hani izleyen insanın da acaba ben de mi yapsam, hani yapası geliyor gerçekten de. Böyle bu videonun aşırı derecede yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu kesinlikle izleyin. Zaten Atakan'ın attığı her video çok güzel. Her video çok motive edici. Bu part ikiye part bir videosunu da atmıştı. Ama part iki daha motive ediciydi. O yüzden sadece bunu buraya aldım. İkinci video ise Mert Yiğit Yıldız'ın attığı bu video seni masaya oturtacak videosu. Arkadaşlar ben bu videoyu, eski bir video, ben bu videoyu onuncu sınıftayken izlemiştim. Ve onuncu sınıftayken bile inanılmaz derecede motive olup Y K S öğrencisiymiş gibi bir çalışma isteği gelmişti bana. Yani o kadar motive etmişti ki beni. Acıları bu adamın da aynı şekilde her videosu çok güzel. Yani çok acıları konuşan bir adam. Bazı biraz motive bozucu da olabilir ama yani tabii ki bazen motive olmak için de olumsuzlukları düşünmek gerek. Ya bu video beni inanılmaz derecede motive etmişti. Bunu da kesin izleyin ama moral bozucu bir video veya izlemeniz, yani hassas kişiler izlemesin diyeyim. Üçüncü video ise burada gördüğünüz yine aynı şekilde Uni yüz bir kanalının attığı bir video. Arkadaşlar bu videoda ben bu videoyu on birinci sınıftayken izlemiştim ve beni o kadar motive etmişti ki ya kesinlikle bu videoyu da izleyin. Hatta beni en çok motive eden, bu videodaki beni en çok motive eden şey, adam videonun ortasında diyor ki hani sınav senesi geldi, odaklanamıyorum falan, bahane falan demişti. Hani o kadar streslenmiş ki odaklanabildiğini söylemişti. Hani nasıl desem hiperaktivite, dikkat eksikliği sıkıntısı olmasına rağmen bende de bu sıkıntı var ve bu sıkıntıya sahip birinin böyle büyük bir başarı göstermesi beni aşırı derecede motive etmişti ve büyük bir odaklanma isteği getirmişti bana. Bu videoyu da kesin izleyin. Bir de yine aynı şekilde Ünlü yüz bir kanalının attığı bir video. Derece yapmak hayatını değiştirecek. Bu videoyu on birde, bu video yeniydi sanırım. Bunu iki hafta, üç hafta falan oldu sanırım. Bu videoyu izleyince de insanın derece yapası geliyor. Çünkü adam açık açık demiş, derece yapmak hayatını değiştirecek demiş. İnsan da derece yapma isteğini getiriyor. Bunun için de derece yapmak için de çalışmak gerekiyor. Yani çalışma isteğini kesinlikle çok fazla getiren bir video. Bunu da kesinlikle izleyin. Gerek videoda konuştuğu burs imkanları, derece yapınca elde edeceğimiz imkanları kendimize hatırlatıp çalışma isteğini bayağı bir arttırdı. Bunu, bu videoyu kesin izleyin. Yine aynı şekilde Atakan'ın attığı bir video Ünlü yüz bir kanalından. Neden hayvan gibi çalışmalısın? Bu video biraz eskiydi. Ben bunu on birinci sınıftayken izlemiştim. Bu video çok güzel. Bu da aynı şekilde çalışma isteğini arttırıyor. Neden çalışman gerektiğini sana söylüyor ve bunu söyleyerekten çalışma isteğini arttırıyor. Bir diğer video ise Gri Koç'un attığı video. Ben Gri Koç'u çok fazla izlemiyorum. Çünkü bazı videolarda söylediği şeyler çok, bilmiyorum, bana biraz klasik geliyor. Ama bu videoyu çok zaman olmadı. Sanırım üç dört ay olmuştu bu videoyu atalı. Bu video çok bu video ama beni çok motive etti. Her ne kadar Gri Koç'u fazla izlemiyor olsam da. Çünkü ben bu videoda hani başarı başarılı olmak için kendine yani acıyı dahi göze almayı falan anlatmış ve insanın gerçekten de hani buradaki anlattığı şoför gibi olasım geldi bir an, hani fedakarlık yapasım geldi, anlatabiliyor muyum? Yani çalışma isteğini gerçekten de arttıran bir video. Bunu da zaten, zaten herkes izlemiştir bu videoyu ama izlemeyen varsa bu Gri Koç'un attığı videoyu izlesin. Şimdi bu son beş video, bu Eren'in attığı video aynı kanala sahip. Bence bu adamı, bu kişinin bir videosunu bile illaki izlemişsinizdir. Attığı her video çok güzel. beş tane videosunu buraya Buraya kaydettim ama bence her videosunu izleyin. Ya bu videodaki kişi çok azimli bir insan. Kısa sürede çok fazla net artırılabileceğini gösteren kesinlikle çok azimli bir insan. on beş saat, on sekiz saat çalışma rutinim diye videosu var. Yani insanın da aynı şekilde çok fazla çalışası geliyor. Bu adamın bence tüm videolarını izleyin. Hatta bu saydığım videodaki kişileri kesinlikle takip edin. Ben bence her videoları çok yararlı. Umarım bu bahsettiğim videolar size de yararlı olur. Görüşmek üzere.